Öncelikle Osman Sarıkahraman olarak e, beğendiğim, çok mutlu olduğum e, bir fındık üreticisi olarak e, mutlu, beni mutlu edecek bir fiyatın olmadığını hemen altını çizmek istiyorum. E, Sayın Cumhurbaşkanımıza bu fiyatları, bu e, rakamları kim, hangi danışmanı ne şekil verdiyse ben de akşam herkesin izlediği gibi ben de izledim. E, bu hiç hoş olmadı. E, beklentimiz e, ben bir muhalefet partisi lideri ya da muhalefet partisi temsilcisi değilim. Ben bir fındık üreticisinin bağlı olduğu bir odanın temsilcisiyim. E, muhalefet e, partileri otuz beş otuz altı lira bandını söylerlerken e, bizim yapmış olduğumuz fındık maliyeti üzerinden yaptılar elbette. Ama benim anlayamadığım şu, e, iktidara matuf, iktidar milletvekilleri otuz lirayı telaffuz ettiler. Biz e, otuz T L e, verileydi fındığa. E, çünkü halk bunu bekliyordu. E, maliyet yirmi yedi lira olunca dönelim geriye. Geçen sene fındığın, e, pardon, e, zeytinyağının, e, beş kiloluk zeytinyağının otuz sekiz kırk liralık e, fiyatı bu sene seksen T L. Geçen sene bu vakitlerde e, üç lira, dört lira olan demirin tonu bu sene sekiz lira. E biz bütün bunları düşünürken e, geçen sene siz fındığımıza bizim yirmi beş, yüzde yirmi beş zam vermişken bu sene yüzde yirmi veriyorsunuz. E, her şeyin e, maliyeti yükseliyor da fındığın maliyeti mi aşağı düştü? Bunu anlayabilmiş değiliz. Üretici e, bu fiyatlara e, buruk bir gözle bakacaktır. E, biz e, odalar, oda temsilcisi olarak, diğer odalar, oda başkanlarına bir şey diyemem ama ben Ünye Ziraat Odası olarak benim kabul göreceğim e, bir fiyat olmadığını, maliyeti üzerinden bir taban fiyatı verildiğini söylemek istiyorum. Gübre fiyatları belli, maliyet fiyatları belli, e, efendim işçilik fiyatları belli, e, bakım onarım fiyatları belli, belli, belli. Yani e, biz e, makul bir fiyat beklerken e, üreticinin e, sofrasından bir buçuk iki liralık bir e, ekmek dilimi e, alınmış, çalınmıştır. Bunun altını çizmek istiyorum. Biz on iki ay boyunca, biz on bir ay boyunca daha doğrusu e, eşlerimizin, ablalarımız, kız kardeşlerimizin yapmış olduğu altın günü toplantılarına benzedi bu iş. E, biz e, atıyorum sizin eve gelir eşim, orada bir lira ona verir. Sizin eve gelir bir gram altın ona verir. E, atıyorum on beş yirmi tane arkadaş kendi aralarında altın günü yaparlar.
Yıl sonu itibariyle de e, altın günü bizim evdedir. Benim dağıtmış olduğum altınlar bana geri getirilir ve ben çok mutlu olurum. E, onların elini öperim. E, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bu mudur yani? Bunu, bunu e, e, bir, bir, bir de böyle bir boyutu var. E, sosyal medyayı açtığımda dün bana başkanım bütün umudumuz sizsiniz, e, ziraat odaları, fındıkta iyi bir fiyat alırsanız siz alırsınız diyenleri bugün bakıyorum teşekkür kuyruğuna girmişler. E, ben de onlara böyle e, bıyık altından yarım gülerek e, bakmak istiyorum. Açıkçası hoş olmadığımız bir e, durumla karşı karşıyayız. E, revize fiyat e, mutlaka isteyeceğiz. E, ben hemen bugün buradan söyleyeyim. E, bir revize, e, tar, e, taban fiyatının revize edilmesini ben buradan hasreten e, temenni ediyorum arkadaşlar. Evet.